Deli hastanesinden çıkardılar beni 3 gün sonra.
Nasıl ya? Ben her gün geldim seni oraya ziyarete.
Evet. Vallahi
Pezevenkler göstermedi. Bundan mı göstermediler?
en azından hapishaneye gelip gitmemişsin. Uzak orası. Hastane yakın.
Ama en azından gelir görürdüm be.
Ya siktir et görmeyi de ben seni çok fena öpeceğim biliyor musun?
Ben seni çok özledim. Öp.
Vallahi çok özlemişim.
Ben de.
Bakayım. Tamam. Ay tamam. Şimdi bana hiç trip atma tamam mı? Trip <laughs> kaldıracak modum yok. Bakayım sana şöyle be. Ey maşallah.
Bir bak bakayım.
Senin omzuna ne oldu yoksa o AJ'nin anlattığı mevzu mu?
Aa, anlattı mı? Onur.
Anlattı. Onur.
Evet.
Onun amına koyacağım.
Evet.
Öyle bir bildirim vereyim dedim sana.
Sürece sıkıntı yok.
İyi, neyse sonra özlem gideririz. Gel çocuklar beklemesin.
Ne?
Ben yokken neler oldu? Hızlı özetleyin de ona göre hareket edeceğim.
Yenge?
Biz Ece'yle vurulduk. Ondan sonra
Onur'u vurmuş Miko. Biliyorsun zaten.
Duydum abi.
ben birkaç kere araba parçaladım. Para kazanmak için. Çalıştım.
Ben de.
Maşallah.
Biraz para biriktirdim. Sonra sen evlere bak demiştin. Evlere bakmaya gittim.
Buldunuz mu bir şeyler?
Sonra şimdi bu Grove City'de 3 tane ev vardı. Bir tanesi satılmış. 2 tane kaldı. Geçen gün yine gittim baktım. 80 bin dolar. En uygun ev, evet.
Bugün o evlere bakacağız zaten. Bak ekip de büyüdü. Bu çocuklara bir araba ayarlarız.
Hı hı.
Beraber bir döneriz.
Tamam.
Bak AJ baştan söyleyeyim. Çocuklara her şeyi başta anlatmayacağım. Siz de bence dikkat edin buna. İyi tamam, sen şimdi sürekli burada mı bekliyorsun? Geliyor musun şehre falan?
Şehre iniyorum abi ara ara.
İyi.
Çoğunlukla bu taraftayım ama.
Şimdi bana bir telefonunu ver. Ben yeni hat aldım.
Yeni at. Vereyim abi.
Kırdım attım telefonu, haberiniz olsun. Bak tekrar söylüyorum. Kimseye benim numaramı vermek yok. İsteyene falan vermeyin. Gizli tutacağız bu numarayı.
Hı hı.
237 88 95 abi.
Dur bekle.
Benim numaramı unutmamışsın.
Unutmadım tabii.
Yani çok tatlısın.
Atlayın lan arabaya. Ben size baştan bir şey söyleyeyim. Benim yolum tehlikeli yoldur.
Ya şöyle söyleyeyim abi. Şu anda tek tutunacak dalım sensin. Yani biz buraya bizi yönlendirmeselerdi <clears throat> yani intihara kadar gidebilirdim belki.
Manyak mısın lan? Sıçmak için bile yaşanır oğlum. İntihar neymiş? Ama bir baba yarısı gibi düşün. Başını gidip de birinin omzuna koymak istersin. O belki Saruhan abiniz olur.
Ama belki de kelleni vermek istersin. İşte onun da kahrını ben yaşarım. Yani bir tarafı güzel, bir tarafı çirkin.
Çok bir şey diyeyim mi?
Ya da durun. Şşş.
Çok iyi.
Lan.
Abi.
İyi misin abi?
<laughs> Bir şey yok.
Şey oldu. İyi misin abi?
<laughs> Amına kodumun kumu ya.
Abi dikkat et.
Kaydı, ayağım kaydı.
Hayat abi işte ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
Ayağım. <laughs> Bir gün dimdiksindir.
Gülme gülme.
Bir gün sümük gibi düşersin.
Vallahi abi.
Alo.
Alo.
Söyle abim.
Bu çocuklarla biz şimdi bir tenha köşeye geldik.
Evet abi.
Biraz sohbet ettim. Temiz çocuklar gibi. Ama ne olursa olsun
Geriye kaldı 3 ay.
hani yakınımızda duracaklar, yakınımda duracaklar. Öyle biliyorsun oğlum, bu hayatta güvendiğim 2-3 kelle adam vardır. Başını da sen çekersin. Bunları uzaktan hem kes hem kolla hem de abilik yap, tamam mı?
Eyvallah abi. Tamamdır abi. Öyle diyorsan.
Tamamdır abi.
Mia yanında mı?
Yanımda abi.
Tamam. Şimdi ben sadece AJ'yi alıp bir ara yanınıza geleceğim. Şu içerideyken kurguladığım planları bir size anlatacağım. Sonra bu çocuklara da bir iki görev veririz, onları da salarız. Ama iki tane araba patlatmamız lazım.
Patlatalım abi. Hazırız. Sıkıntı yok abi.
Altan'dan haber var mı?
En son dinlenme çekildi abi. O zamandan beri ses yok.
Ha iyi tamam. Gelirse ses ederse haber et bana.
Tamam abi.
Hadi Allah'a emanet. Rus mafyalarını bilir misiniz? Filmlerden oradan buradan.
Yani izledik.
Az çok gördük.
Ha işte. O filmi ben kendi başıma çektim.
Rus
Evelallah altından
Nasıl yani abi?
mafyasıyla mı?
kalktık. Evet.
Rus mafyasıyla bir işin mi oldu abi?
Oldu. Hem de bayağı bir işim oldu.
Hmm.
Ama sonra kendileri herhalde dediler ki bu adamla uğraşamayız biz. Bastılar gittiler. Bana iki tane temiz araba alıp getirin.
Tamam abi, geliyoruz.
Yakalanmayın.
Nereye gelelim?
Bir de telefonlarınıza şu numarayı kaydedin bakayım. 320. Bugün bizim için yeni bir gün olsun. Yeni bir sayfa olsun. Tamam mı lan?
Tamam abi, ben her şeyi okeyim.
Oğlum senin bu arada.
Efendim?
Zıt Erenköy.
Hesabım 4 ay olmuş abi, hayırlı olsun diyeyim.
<laughs> Gülsene lan. <laughs>
<laughs> Çok zorlama oldu abi, pardon.
Evet olsun. Sen de benim gibi donuk adamsın. Neden oğlum? Kaç gündür tanıyorsun beni? Niye ölmeyi göz aldın ki?
Ölmeyi göze almadım abi, kurtarmaya çalıştım.
Tamam, kurtarmaya çalışırken de ölebilirsin.
Ah, görevde ölmüş olurum.
Ulan amına kodumun oğlu, böyle bir fren mi yapılır ya? Lan orospu çocuğu. Neyse Allah'tan korunaklı araba. Ha bak burada. Al amına kodum.
Hı hı.
Kardeş iyi misin? Ulan bir de kafası yere çarptı lan. Şş birader.
Devam et, devam et. Kan şekeri düşmüş ya. Devam et buradan. Lan devam et, devam. Şş. Oğlum yolunun açısını sikeyim. Bu tarafa niye basmaya çalışıyorsun? Sağa dönsene. La amına kodum. Allah Allah, delirmiş amına koyayım mal. Şş. Aje sen şunu bir yolun kenarına çek. Ben bir yerel ambulansa haber vereyim de.
Çekeyim abi.
Yazık, adamla ilgilensinler. Kaza yaptı herhalde. Allah. La. Ne diyorsun lan?
İlerle.
Oğlum bak böyle her yerde silahını çıkarma, indirirler ha. Lan devam et, sikerim belanı amınıza koyarım lan.
Silah mı abi?
Oğlum siz planlı mı geldiniz buraya? İyi hadi ben arabasını çekiyorum, sen de adam al.
Hoş geldin abi.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Neye gülüyorsunuz?
Ya bir tane kız vardı Sümeyye diye trip atmış bana.
Trip mesajı.
Kim trip atmış?
İşini hallettiğin yüzüme bakmazsın artık diye. Sümeyye diye bir kız.
He.
Abi işini hallettin yüzüme bakmazsın artık genelde ne tip olaylarda atılan bir mesajdır sence?
Yani sikiş sonrası genelde eğer aramıyorsan öyle dersin yani. Onu arada sıra Ken olurum ben sana.
Ben de sana Barbie olurum.
Ken kimmiş lan amına korum onun, o sarı olsun pezevenge bak. Neyse. Pipisiz zaten onlar, ben biliyorum onları. Ortada iki tane mevzu var. Birincisi beni kaçıranlar kim? İkincisi beni kurtaranlar kim? Çok muallaktayım bu konuda. Bu konuyu ben ayrı araştıracağım. Sizi bulaştırmayacağım. Sonra bu işlere başlıyorsak madem bizim para ihtiyacımız var. Müko, kumar.
Hallederiz abi.
Kumarı bir halledelim. Ben soygun moygun bilmem. Geçen gün konuşmuştuk.
Hı hı.
Soygundan anlamıyorum ama belli ki çevremizde genç arkadaşlarımız var bundan anlayan. Bizzat siz de anlıyor da olsanız ben kendim bu işi öğrenmek istiyorum. AJ.
Buyur abi.
Önce küçük kasalardan başlatacağım beni. Şehri öğreteceksin, gezdireceksin. Nasıl gider, nasıl olur? Bunları kafanda planla.
Tamam abi.
Ondan sonra oradan marketmiş, kuyumcuymuş, bankaymış. Allah ne verdiyse gireriz. Tövbe yarabbim, Allah'ım bela bir şey atayım dedim. Geldiler mi? Ha. Gelin bakalım bir ne yapmışlar. Vay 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 vay.
Merhabalar abi. Hallettik arabaları biz.
Daha önce çalmış mıydınız araba?
Ama bir iki kere yapmıştım abi.
Sen?
Ben birine eşlik ettim.
Altan.
Arabayı sal arabayı.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Hamdolsun, seni sormalı.
İyiyim ben de, ne olsun. Nasıldı deliler meller?
Oğlum beni 2-3 gün içeride tuttular, sonra yemedi amına koyayım. Oradan hapishaneye.
Nasıl ya? Ayıktılar mı?
Ayıktılar, sonra sevk ettiler beni de. AJ'ye yardım dedim ki kimseye bir şey söyleme şimdi, meraklanmasınlar.
Burayı kullanan var.
Var mı kullanan?
Temiz değil mi?
Var kullananı.
Kim var lan?
Yani ben çok gelip gittim buraya.
Güzelmiş.
Mekan fena değilmiş ama kullanılıyorsa ya da... Oğlum bize hiç kullanılmamış tertemiz yer lazım. Bak normal...
Ha, bir dakika, Grove'a mı gidiyoruz?
Hı hı.
Ne oldu lan?
Mesela bari. Ha?
Yok, arabadan inmeyiz, bir bakarız. Bir şey söyleyeceğim, orası zorlayabilir de bir gidelim bakalım.
Bende yok.
Bu sağ da fena değil bu arada. Araba saklama açısından.
Bura mı?
Aynen.
Çok mu ufak acaba şeyi?
Vurayım mı lan?
Hı.
Abi ben bu filmi bir yerden hatırlıyorum bak.
Ulan bir dakika, hangisi o?
Abi benim de var bir tane hatırladığım. Camdan dışarı çıkmaya sıkmaya başlıyorsun.
Abi aynı böyleydi, aynı böyleydi.
Emniyeti kapalı bunun diye.
Aa, hatırladım lan onu. Sarhoştum lan o gün.
Çok iyiydi abi kafalı o gün senin.
Yok abi.
Gidebilirsin şu an oğlum. Bak şuradaki ilerideki evi sen al. Bunu biz alalım.
Olur abi.
Hı hı.
Altan da şu girişi alır. Tamam ya. Neyse, ne diyorsunuz buraya?
İptal mi o zaman abi?
Ya yok oğlum. <laughs> Taşak geçiyorum lan.
Bura olmaz abi. Adamın baksana biraz önce eliyle koymuş gibi laps diye geldi.
Abi şimdi biz
Selamünaleyküm.
aleykümselam 3-4 tane falan yer bulduk gibi.
Aleykümselam.
İstiyorsanız gösterelim abi.
E hadi o zaman biz takip ediyoruz, siz önden gidin.
Benim mi? Altan ben. Senin?
Memnun oldum abi, ben de Deniz.
Memnun oldum ben de. Geç buyur önden.
Aa!
Yo, buyur abi sen.
Ya.
Hop hala yakalarım seni.
Bismillah.
Teşekkür ederim.
Burası çok küçük değil mi ya?
Burası beni bir bastı lan.
Buranın eksikleri var.
Niye abi?
Şuraya bir tabure falan koymak lazım.
Bunları alırız almasına da bir şey değil mi?
Kankam alırız ya.
Burada adamı atsak sabaha kadar döveriz ha.
Burası hem evet,
İzole, sote, sessiz, sakin.
burası iki türlü de olur yani. Çek birini bir ay işkence yap abi.
Günlerce döversin abi. Kimsenin ruhu duymaz.
Günlerce döv döv dur.
Soru?
Burada rutubet falan var.
Yok bir şey lan, yok.
Vurduysa çıkalım istiyorsan.
Bir yere çok benziyor burası da. Fena oldum.
Hadi çıkalım ya.
Gel çıkalım abi.
Bastı burası.
Bana karışmayın demişti. Kendi halinde bırakalım.
Şimdi açılsanıza biraz.
Tamam. İlaç var yanımda.
O zaman burayı iptal ediyoruz, olmaz diyorsan.
Siktir et burayı.
Tamamdır abi.
Ben burada kaybolurum yalnız.
Fazla genişmiş içi.
Mia'cım C4 bölü 4'teyim.
Ben seni bulurum her türlü, sen merak etme.
Ben de seni bulurum.
Koklaya koklaya.
Köpek gibi.
Baksana abi şuradan manzaraya.
Bir nevi.
Böyle yaparım bak. Relove.
Nanano.
PC Velcome.
Ana, kerane miymiş burası?
Şura abi.
Love Inside yazıyor, onu mu diyorsun?
Evet.
Nerede yazıyor lan?
Ha burada yazıyor abi.
Ne demek o?
İçeride aşk var diyor abi.
Abi şurada da free demiş. Herkese aşk diyor. Bedava diyor. Burası beleş çalışan kerhaneymiş abi herhalde bir dönem.
Ya
Amme hizmeti sanırım.
oğlum. Ya tövbe tövbe.
Siz burayı bir kalabalıkken görün ha. Ben size hiçbir şey demiyorum.
Bir ara bir uğrayalım.
Bir de ben polis olsam birileri buraya kaçsa
Ne işler dönüyor anlarız. Gördün mü?
2-3 serseri der bırakırım yani bu ortamı.
Pislik işler yapıyorlarmış Mia.
Evet evet canım, geliriz beraber.
Aynen.
Bakarız ne işler dönüyormuş.
Adamlar bak fark ettiysen sikiş dönen karavanı sadece boyamışlar.
Abi bak.
Ben geldiğimde şurada bir tane adam halka tatlısı satıyordu da gitti beni görünce.
<laughs> Kerane tatlısı lan o.
Dedi. Bir şey tatlısı dedi.
Sen gel böyle evrensel tatlıya gel de ki
Kerane.
Kerane.
kerane tatlısı.
Amcık tatlısı.
Yani.
Ne?
Amcık tatlısı.
Bir sürü adı var işte o şekillendi. İki tane gömüyorsun. Dimdik matkap gibi giriyorsun.
Düz duvara.
Bir gün getirttirelim de bir tepsi yiyelim.
Türkler çok tehlikeli bir ırkız ha. Bir tepsi mi?
Emin misin?
Sonra kim kimi ne yapacak abi?
Niye lan biz 2 kilo mesir yemedik mi?
O gün söyleyin de ben gelmeyeyim.
Yedik. Yani 2 kilo yedik.
Afiyet olsun abi. Sonra ne oldu abi?
Mideme çok ağır girdi.
Abi bence gidelim, Mia'nın sakalları çıkacak birazdan.
Ulan salona bir girdim. Mia tavanda Spiderman gibi duruyor. Baş aşağıda. Ulan cin
Tabii sonra maskemi şey yapıp öptü.
mi girdi dedim içine.
Düz duvara mı tırmanmış?
Ondan sonra ben de ulan bir adım attım.
Ters duvar Altan.
Tak hemen yanına çıkabildim düz duvar. O günden beri mesir macunu kullanmıyorum.
Gerek yok abi, kazana düşmüşsün zaten yani bu saatten sonra. Lazım.
Fena mıydı?
Hayır ben...
Mesela şuraya bir poster lazım.
Aga be! Oğlum bu arada bayağıdır gelmedim ha.
Klasik gibi bir eşya.
Alayını
Buraya bizi takılır ya.
Bence daha iyisini bile yapabiliriz.
Sen bizim birader ev kira biliyor musun?
Şmiya.
Efendim?
Bak aynı böyle bir yerdi. Burada fotoğrafım vardı benim, biliyor musun?
Ya.
Ya.
Ha, kro gibi koymuştuk.
<laughs> Koyarız gene.
Ben kro muyum? Aşk olsun.
Hayır.
Bak mesela bir anı da anlatayım sana. Bir gün bu mekanın açılışını yaptık. Kalabalık burası. Bir tane dangalak geldi. Ve güvenlik görevlisi var. Kapışıyorlar böyle kendi aralarında. Bizim Altan geldi. Ben ona arada bir dontaçı diyorum ya.
Evet.
Ha işte o dontaçı oradan çıktı. Bunun ağzında böyle bir dontaçım diye bir şey dedi. Adam elini tersine bir koydu.
Bir koydum.
Amına koyayım 2.80 uzadı adam. İşte o gün anladım bunun bileğinin sağlam olduğunu. Miko ilk başlarda çekerdi taksisini buraya. O zamanlar tabii daha böyle çok büyüyememişiz. Müşteriler gelip gidiyor falan.
Neden kaybettiniz mekanınızı?
Yani satmamız gerekti. Para gerekiyordu.
Benim kafama sıktılar çünkü.
Evet öyle boktan bir şey yaşadık işte.
Sen vardın, ben vardım. Doğa vardı abi.
Eyşan da vardı. Vardı lan o zaman. Bir sürü dostumuz vardı değil mi?
Öyle abi. Çok dostumuz vardı.
İyi bir 10 yıl öncesine gittik geldik.
Öyle abi.
Vallahi ya tribe girdim.
Neyse onu bunu bırakın da. Oğlum ben size söylüyorum. Bu deli balı açarız biz. İçinde de açılış günü diye duyurup kapıları kilitler, rakı masamızı kurar, bir güzel içeriz. Bu bizim hayalimiz olarak kalsın.
Vallahi içeriz ha.
O gün konuşuruz o geçmişten.
Bizim arabayı çalmışlar.
Ulan kitlemediniz. Kitlemediniz mi arabayı?
Abi araba çalınmış.
İki defa kirlenmiş araba.
Milletten çaldığımız arabayı başkası...
Tamam. Mekanlara baktık. Şimdi bir oylama yapıyorum. Bence şu olsun. Şu ana kadar gezdiklerimiz için soruyorum. Bence şu olsun diyenler Mia başla.
Yani tersane çok büyük, orası olmaz.
Orayı ele geç.
Evet. Bir tane yer gittik, orası seni çok bastı, orası da olmaz. Şu ilk çatılı yer var ya, orası fena değildi. Çıkmıştık ya tepeye.
Aa çatılı yer o birkaç yerden tırmanıp da gözlem yapabildiğimiz yer mi?
Hı. Evet ama orası da fabrikaların yanı demişlerdi.
Şu EJ'ye bir bakın.
Oha.
Ne oldu be?
Oha.
Amına koyayım, ambulans köşede bekliyormuş.
Yuh.
Ne oldu lan?
<laughs> Harbiden ha.
Bu nasıl iş?
Altan şeyi çıkart Altan.
Ne oldu lan? Vay canım benim. Araba mı çarptı buna? Görmedim ben ya.
Evet abi.
O AJ mi bu? İyi misin lan? Ben öylesine biri sandım.
Yok yok, bizde yok.
Doktor izin verirsen ambulans kenarı çekebilir miyim?
Ya yarram, görmüyor musun bacım? Tedavi ediyorlar.
Tamam, Biliyorum tamam.
Ne bey? Allah Allah.
Ben şu kafede bir tuvalete gidip geliyorum.
Götüm git sollu geç işte.
Bir kere de. Hep ben mi tutacağım?
Bak sikerim ben la. Oğlum kadın madın dinlemem bak. Üretme.
Abi küfür etti sana.
Devam et bacım soldan hadi.
Sen siper et işte. Siper et önümde dur bir şey olmaz.
Aa.
Oğlum siz bir açıldınız ha.
Bir de
O maymuncu taktım ben ona da.
Tamam işte deniyorum bir şeyler. Çok anlamadım. Bir baksana sen Ece.
<laughs> Gaza geldim.
Ben.
Nasıl çeviriyorduk?
Ne yapıyorsunuz şu an?
Kapısını açmaya çalışıyoruz.
17 kişi perdeliyor amına koyayım. Aç artık şu kapıyı.
Daha da dikkat çektik sanki.
Etten duvar.
Arabanın sahibi görürse eylem yapıyoruz sanacak.
Oldu mu?
Uzayın sessizce uzayın şimdi. Evet Mia oylama yapıyordun.
Evet şimdi o çatılı yer olabilir. Bir de mekana para verip satın alacaksak burası da düşünülebilir bu arada ya.
İlla ki para alınacak.
ATM burayı da düşünelim o zaman. Hem aşağısı da var. Bakayım.
Merhaba. İkilik mi var burada?
Ha yok yok.
Yok sohbet ediyoruz.
İyi sohbetler.
Tarık mı?
Sağ olasın.
Oğlum ben...
Buraya yoğunlaşalım.
Tamam Mia'nın oyu buradan oldu. Miko.
Hı hı.
Burası abi.
Altan.
Yani eğer saklanmalıksa ilk başta ikinci gittiğimiz senin darlandığın yer daha iyi benim için ama.
Ya benim planım o normalde.
Elinde sonunda
Yani bizim bir tane böyle saklanmalık şöyle götümüzü sağlama alacağımız evet bir yer olsun.
buraya depo mepo biraz zor koyarız.
Burası da bizim eski usul olsun. Derdim oydu normalde. Siyahlı kapşonlu.
Yok, kapşonlu adın neydi senin?
Ben mi? Kane Kane.
Kane.
Siz kapşonlu deyin alışın.
Ha, Kane sen ne diyorsun?
Kolay gelsin.
Böyle alıştınız.
Eyvallah Tarık, görüşürüz.
Tarık Allah'a emanet.
Valla bence de orası iyi ama orası olmazsa da o hippilerin olduğu mekandan çok daha fazla sayılmayacak bir parayla onların hepsini çıkartırız topluca.
Saklanmalık bir yer olmalı.
Bir şey diyeceğim abi, lafını bölüyorum da Tarkan burayı satın almış.
Ha.
Tarkan demişim. Tarık burayı satın almış olabilir, bir dakika.
Nasıl yani?
Siz devam edin.
Yok artık ya oha.
Ne ara?
Yakarım lan burayı.
Tamam. Sağ olasın. Görüşürüz.
Burası Tarık'ın mıymış?
Dur bakalım neymiş lan?
Bu golem alıp kendi dükkanında satıyormuş ya. Golemi bitmiş.
Ha.
Ha boş yani mekan.
Bir de şey diyor, buraya en sona çıkarttırmada 1,5-2 milyona çıktılar diyor.
Yarrağımı yesinler. Ne 1,5-2 milyonu.
Oha.
Bir mekan iyiydi ya.
Haberiniz olsun.
Neyse dur bakalım. O zaman tamam bak bu deli bal mevzusu B planı, tamam mı?
Abi.
Burası diğer işte. Ya biz burada konuşuyoruz da doğru mu yapıyoruz ya? Tamam mı? Şimdi bak yarına kadar çocuklar siz şehri araştırmaya başlıyorsunuz. İsim isim. Bir isim bile olsa olur. Üç isim de olur. İsim bulamazsanız da canınız sağ olsun. Öğrene öğrene. AJ sen de bu mevzunun içindesin zaten.
Tamam.
Yarın ev işini hallediyoruz. Yarınki odağımız o. Yarın mekanı hazır halde bulundurmamız lazım. Sonra da Miko, Altan siz de şeye kafa yorsanıza. Şu araba işini kimin üzerinden çeviririz?
Düşünelim abi.
Onu bir siz düşünün. Ben de düşüneceğim. Biz eskiler olarak Mia sen de kuru yap gözünü seveyim ya.
<laughs> Yaparım.
Vallahi bak midem kazındı. Ölüyorum. Aklıma hala hamburger <laughs> geliyor.
<laughs> Yaparım.
Hala onunla sonra uğraşırız. Ama önce şu Onur çok ötmüş. Niye ötmüş? Galiba Mia'lara ateş etmiş. Doğru mudur?
Hı hı, sıktı bize.
Ha sıkmış.
Ciddi misiniz siz ya?
Aynen.
Hı hı.
Hayır benim Eylül'e de 2-3 ileri geri konuşmuş da galiba yavşak.
Şimdi oradadır. Oh oh. Maşallah maşallah. Tamam.
Dedim seni bekleyeyim, dinlenip dinlenip dövelim.
Bu şey yapmış zaten hani gelin beni vurun demiş. O anlaşıldı.
Allah Allah.
Ha bizim şöyle eski günler gibi bir kasap bıçağını bir üzerinde gezdirip bir taşakların yumurtalıkların bir ayıklanması gerekiyor bence. Ha.
Ev boş.
Hangi bu?
E,
Hayır hayır.
Allah'a emanet.
aa!
Tut.
Ulan
İyi misin?
Kardeşim.
Lan ben sana demedim ev boş diye.
tozu 3 saniye sonra geldi.
<laughs> Bizim evimiz var bu arada Altan.
Yok yani yorgunsanız Şahap da gelmeyecek zaten.
Ha burası mı?
Bu ev, bu ev.
Ha abi sıcak sıcak girin takılın işte ya. Netflix aç.
Hayır, kendi evimize gidelim.
Oğlum ben yuvamı özledim lan. Zaten.
Bünyamin testler falan yaptı.
Tamam. Babam oluyorum lan. Babam olacağım.
Yani yok. Öyle gibiydi ama yok. Yani,
Ne demek? Ha hamile değil miymişsin?
evet. Aynen değilmişim. Yani.
Ha sen şüphelendin de gittin.
Aha.
Lan baba olacağım sandım lan.
Önemli.
İçim var ya, sana bir şey söyleyeyim mi Mia? Böyle karnımdan ağrı girdi. Yeminle çenem menem sızladı şu an. Ay.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum be Mia. Hadi hadi şey yapma, girelim içeri de bak kaynıyorum.
<laughs> Hadi girelim.